Herkese merhabalar. iki bin yirmi iki T Y T sınavında çıkmış rasyonel sayı sorusu var karşımızda. Hasan öğretmen rasyonel sayılarda karşılaştırma konusunu anlatırken bir sayı belirlemiş ve tahtaya bu sayıyla ilgili aşağıdaki ifadeleri yazmıştır. Bu sayı bir bölü ikiden büyüktür. Bu sayı bir bölü üçten de büyüktür. Bu sayı bir bölü dörtten de büyüktür. Sonra öğrencilerine bu ifadelerden ikisinin doğru birinin yanlış olduğunu söylemiştir. Buna göre Hasan öğretmenin belirlediği sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Baktığınız zaman bütün paydalardaki kes, bütün kesirlerin paydaları yirmi dört arkadaşlar. Bütün kesirlerin paydaları yirmi dört ise ben de bunların paydalarını yirmi dört yapacağım. Yani mesela şu arkadaşı on iki ile genişleteceğim. Diyeceğim ki on iki bölü yirmi dört üzerinden konuşalım. Bunu sekiz ile genişleteceğim. Ne olacak? Bu da sekiz bölü yirmi dört olacak. E bunu altı ile genişletelim. Bu da ne olacak? altı bölü yirmi dört olacak. Yani sizin anlayacağınız benim bütün paydalarım yirmi dört olduğu için ben sadece payları kıyaslayarak sorunun çözümüne gideceğim. Peki ne demişti? Bu bilgilerden ikisi doğru, biri yanlış. Peki Adana bir bölü yirmi dört. Arkadaşlar bire bakın. E hiçbirinden büyük değil. Ne altıdan ne sekizden ne on ikiden olmadı. Ben böyle bir şey aramıyorum. beş bölü yirmi dört. beşi kontrol ediyorum. Ne altıdan ne sekizden ne de on ikiden büyük. Bu da olmadı. yedi bölü yirmi dörtteki yediyi kontrol edelim. Evet, bundan büyük. Bu tuttu bakın. Değil mi? yedi büyük altı ama sekizden ve on ikiden küçük. Bana ne demişti? İkisi tutacak. Sadece biri tuttu. Olmadı. on bir bölü yirmi dörde bakıyorum. Bakınız on bir. altı bölü yirmi dört. Tamam, on bir altıdan büyük tuttu. on bir sekizden de büyük. O da tuttu. E on bir on ikiden büyük değil. Tutmadı. E ne demişti bana? İkisi doğru, biri yanlış. İşte tam da Hasan öğretmenin istediği şey buydu. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli.